Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber oyun, oyun hamuru açacağız. Benim öbür oyun hamurum kurumuştu. Yeni bir oyun hamuru aldık.
Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Eymen'le birlikte oyun hamuruyla oynayacağız.
Acaba ilk önce hangisini açsak?
Eymen'in arkadaşlar önceki oyun hamuru hep kurumuştu.
Kırmızı.
Onun için yeni bir tane aldık. Ve bugün Eymen sizlerle birlikte onu hem açıp hem de oynayacak.
Kırmızı. Arkadaşlar çok heyecanlıyım. Hadi açalım. Kırmızıyı açacağım.
Peki hadi aç bakalım.
Evet. Evet arkadaşlar açtım.
Aferin. Hadi aç bakalım, içindekileri çıkar.
Evet arkadaşlar açtım. Sarı. Lacivert. Yeah. Kırmızı. Yuppi. Evet şimdi oynama vakti.
Evet arkadaşlar, hadi oynayalım.
Evet.
Şekiller yapacağız sizlerle.
İlk önce hangisini başlayalım? Sarı çok güzel bir renkti.
Tamam, ben de lacivert olanı alayım kendime. Olur mu?
Olur.
Hadi arkadaşlar bakalım.
Ben arkadaşlar sarı rengi çok sevdim. Çok güzel bir renkmiş.
Kim daha farklı güzel şekil yapacak?
Ben. Ben.
Hadi Eymen. <laughs> Hadi güzel şekiller yapalım. <laughs> Hadi. Arkadaşlar şimdi Eymen'le güzel şekiller yapacağız. Bakalım <laughs> nasıl olacaklar.
Arkadaşlar oyun hamuru nasıl?
Arkadaşlar sarı renk çok canlı duruyor. Mavi de çok güzel duruyor.
Evet sarı daha güzel duruyor.
Ama sarı renk arkadaşlar birazcık daha canlı. Benim daha çok hoşuma gitti.
Evet ben de. Ben sarı rengi çok sevdim ya.
Ben bakalım güzel şeyler yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Benim aklımda çok güzel bir fikir var eğer olursa.
Evet ben de aynı şeyi yapmam. Aynı şeyi yapacağım ben. Ne yapıyorum?
Eymen aslında senle birleşip ikimiz birlikte güzel bir şeyler çıkartalım ortaya.
Evet.
Birlikte yapalım. Arkadaşlar Eymen'le birlikte çok böyle bakalım güzel bir şey yapabilecek miyiz?
Evet.
Birlik olarak ilerlemek istiyoruz. Benim aklımda çok güzel bir fikir var arkadaşlar.
Ben de uçuk.
Şimdi Eymen'le bir olup onu yapacağız.
Evet.
Bakalım siz de beğenecek misiniz arkadaşlar? Evet arkadaşlar, şu anda birazcık yaptık Eymen'le.
Eymen arkadaşlar, Eymen'e de birkaç görev verdim. Yani görev derken Eymen onları yapmak istedi. Gördüğünüz gibi Eymen arkadaşlar böyle yuvarlak yuvarlak toplar yapıyor kırmızı. Ben de şöyle bir şey yaptım. Videonun sonunda göreceksiniz arkadaşlar zaten ne yaptığımızı.
Evet. Evet. Ama arkadaşlarımız.
Evet arkadaşlar, Eymen'le devam ettik yapmaya birazcık daha biz. Belki şimdiden biraz anlamışsınızdır. Çok güzel oluyor. Değil mi?
Arkadaşlar ama anlamayın ya. Sürpriz yapacağız.
Evet arkadaşlar, şu anda ilerliyoruz ama bence sonunda çok güzel olacak.
Sonunda ben hiç bilmiyorum neler yap, neler çıkacak, neye benzeyecek acaba.
Evet. Evet arkadaşlar, yaptık. Böyle gördüğünüz gibi bir dere yaptık arkadaşlar.
Evet.
Gördüğünüz gibi yanına çiçekler koyduk.
Arkadaşlar şunları, evet arkadaşlar şunları ben şey yaptım.
Ve böyle bir de masa yaptık kendimize.
Böyle e, böyle yuvarlak yaptım. Ablam da çiçek yaptı. Buraya koydum.
Evet arkadaşlar, Eymen bana yardımcı oldu. Ben de şekilleri yap- oluşturdum.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar ben bir tane şu derenin ucuna koymak istiyorum. Ama ben yayıyor gibi oluyor şu çizgiler ama.
Evet arkadaşlar, böyle içerisindeki çizgiler sanki dere akıyormuş gibi gösteriyor.
Evet.
Çok güzel oldu.
Arkadaşlar güle güle kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi, zil butonuna basmayı unutmayın. Bay bay.
Evet arkadaşlar, görüşürüz. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.
Ee...